Araba makinesi abi.
Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda neredeyiz biz Kerim abi?
Gümüşoluk'ta.
Gümüşoluk tarafındayız. <laughs> Kerim abinin evinin önünde. Madem böyle bir evin vardı bize niye haber vermedin?
Abi Paskan'dan direkt şu anda.
<laughs> Evet.
O ben geldim diye açtı evi.
İlker geldi diye açmış.
Aynen. İki çekerle çık evi açacağım dedi, çıktı.
Videonun öncesinde şöyle bir şeyler var. Daha doğrusu bu video uzun bir video olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Biz alandan başladık. Orada Eren vardı. Eren'le biraz oynadık. Kerim abi oynadı. İlker oynadı. En son Mutlu yine sağlarda.
Orada Türküler sevdamızdan Erenler vardı.
<laughs>
O da pert oldu.
Eren e, Gümüşoluk daha doğrusu alandan geri dönüşte iptal dedi. Ben dedi gidiyorum abi dedi. Şu anda Kerim abinin evinin kapısını açmaya çalışıyor. Mutlu'nun arabasını Kerim almıştı ve çorta gitti. <laughs> Arabanın karnı oturdu abiyle gene. <laughs> Zavadak gitti. Şimdi güzel bir eğlence olacak. Güzel videolar çekeceğiz. Arabanı bundan sonra sen sürüyorsun. He he. Sürmeyeceksen bunu hep bırakacağım burada.
Adam arabasını sürer, niye sürmüyor abi?
<laughs> Süreceğim diye <laughs> bırakacağım deyince süreceğim dedi. Sen açacaksın mı orayı? İki çeker mi çıkacakmış?
Az daha bir olsun da. Bu ha burada.
<laughs>
Batacak şimdi.
Geçmiş olsun. Onu sever tamam. Sağ üst köşede.
Abi sahasından değildi, çıkıyorduk biz buradan, tamam mı? İkiyle vurmadık ama doğru.
Al.
Yanlış ikiyle vurmamız.
Kaç şuradan kaç.
Nereye kaçacağım oğlum?
Arazide misin?
Arazide değil ki araba. Battı ya.
Allah razı olsun.
Geçecek makine. Ben oğlum dediğimi yaparım. Yeter ki.
İki çeker bir daha vuracaksın sen buraya. İki çeker bir daha vuracaksın.
Vurayım ne var? Ben buradan çıkacağım, ne olacak bundan sonra?
Hiçbir şey.
He? İddianız ne?
Benim evim var burada işte, önünü açacaksın işte.
He? Oğlum evin anahtarı yoktu şimdi sende.
Var anahtarı. Bırak sen hadi var anahtarı. Anahtarı olmaz mı? Ne oldu şimdi?
Sayın <laughs> sayın bezmenler açar mısınız?
Lastiğimiz Matrix.
Döndür döndür.
<laughs>
Döndür. Diş kalınlığı beş milyon. Tamam. Zorlama. Sen Tarık Akan'sın sen.
Çek bakayım beni.
Cüneyt Arkın'sın sen, tamam.
Abi ben çekinmekten korkmam. Çağlar abiyle keyfimiz yerinde bizim.
Camı aç, camı aç.
Camı açamıyorum kardeşim. Nasıl? Gel buraya gel. Çağlar abi ne dedik? İkiyle vuracağım dedim mi demedim.
Hayır, iki çeker açacağım demedi mi?
Ali. Ali, Ali.
İki çekerle gittim.
Ali, Ali. Aşağıda Çeşme'nin orada da video aldın ya. Oradan beri hep iki çeker geliyoruz. Artı bu dedi ki Kerim buraya çıkamıyordu. Ben buraya iki çeker çıkarım dedi. Ama Kerim'den yine iyi geldi.
İyi geldi.
Yani hızlı vurmadım sadece.
Oturmasa, bak oturmasa yine alırız.
Bak hızlı vurmadım sadece.
Tam bir sefer daha vursam buraya.
He? Ula çıkarım kardeşim, benimle inatlaşma.
Bir sefer daha. <laughs>
Kerim abi beni çeker misin?
Uğur. Uğur <laughs> kayboldun. Ne oldu?
Ben uyuyorum ben.
Sıkıntı yok. Maksat muhabbet olsun, gel.
<laughs>
Gel.
Abi. Kerim diyor ki ben de iki çekerle çık şey geri geri çıkacağım burayı diyor.
Geri geri mi?
Ha.
Geri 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 yüz metre gitmiş mi sorsana.
Deneyeceğiz. Şimdi deneyeceğiz. Geri gel.
Kim diyor geri geri?
<laughs> Kerim abi.
Kerim abi
Geri geri yüz metre gitmiş mi sorsana.
Kerim abi.
Aa var, mapa değil mi bu?
burayı çapraz da yiyin Kerim abi.
Gel vur. İşte yapmasaydın açılacaktı.
He?
Sert çünkü bunu demeyeceğim.
Ah! Yardım et.
Abi şu arabanın el freni indirsene.
Ama bu kadar işte. Kırt etmesine bakıyor iş. Az geri gel. Gaz verdim gaz. Ses, ses etme. Gaz verdim. Harika. Toplama toplama Kerim. Az daha gel. Al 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 al. Al al al. Yürü. <laughs> Gazı yedi. Gördün mü? Yeranı yedi.
Bir rezalet ya.
Kerim abi sen geri geri çık şimdi.
Ha. Kerem sen buraya geri geri çıkman lazım ki bu adama tıraş.
Ama dedi ya Mutlu dedi ya.
B K arabaya al vurdu. Şey. <laughs>
Yukarı al arabayı, yukarı al.
O sağa ileriye git. Ya da aşağı in oraya aşağı.
Yok yok yukarı al yukarı. Yukarı al yukarı.
Geri geri.
Bunlar kandırıyor seni, yukarı al.
Kerim geri geri çıkarım ben burayı diyor. Az bak şimdi.
Gel gel.
Sen telefon çekiyor mu? TikTok'tan canlı yayına girsene.
Ya Mutlu canlı değil. Ya canlı yayını bir şey değil. Ya bırak bırak bırak. İstemez istemez. Gözüne girdi. Göz çamur gözüne girdi. Headshot. Kafadan yedi.
Buranın gittiği yere ben geri geri yiyeceğim diye.
Sen yolu açtıktan sonra yürümek.
Başka?
Olacak olacak az daha.
Kilit çalışmıyor.
Abi bunu silersin ya gününü kaydeder.
Ulan ince. He? Çıktın çıktın iyi haydi gözün aydın.
Az önce de dedim. Ben çıkamazsın demedim. Yürüme çıkardık dedim. Ben açtım.
Camı kapat camı, çamuru içer doldurma.
Ön tamponu vursam kırılır mı ön tampon?
Yok be.
Arkadaşlar.
Ama çok sert vurma.
Kırılırsa seni
Yok, az bir tur bir dene yavaş gene ondan sonra.
Kerim abi.
Mutlu gel.
Kerim abi. Ha buradan gel bak.
Manuel hastası.
biz yapacağımızı yaptık ya.
Manuel araçla alakalı
Yaptın. Bir çeker.
İki çekerde mahallenin içine kadar geldim ben.
Hızlı hızlı.
O hizadan gel. V K. Olduğun gibi.
Olmaz.
Ya şunun elinden şu arabayı al. Araba senin tabii.
Abi arabayı sürmeyi seviyor adam da beceremiyor bir türlü. Yaz. Ne?
Ula vurmaz vurmaz abi, vurmaz vurmaz. Niye vuruyorsun ya?
Vurmaz, korumalık vurur. Sen vur bakayım.
Taş yok burada kalsın abi ya.
Uçak ya. İkiyi erken ver. İkiyi aşağıdan erken ver.
O geriye.
Yediye.
Gel geri.
Gelmez. Askıda kaldı.
<laughs>
Mutlu gel şimdi, ben buraya kadar çıktım diyor. Bundan sonrasını sen çık.
V K ne oldu? Gaz mı kesi?
Bak bunu bunu bak bunu bilmen çok önemli.
Aç bakayım kaputu.
İkiye yanlış yerde atıyor arabayı zaten, anladın mı?
Kaputu.
Bak bunu bilmen çok önemli.
Ne oldu?
Ne olacak? Batırdık.
<laughs>
Abi adam zamanında manuel kullanıyordu. Artık otomatikte unutmuş manuel kullanmayı.
Abi yukarıda da
İkiye yanlış yerde araba atıyor yani. Abi burada ikiye attım araba.
diğer videoda da beni rezil eden oydu zaten. Arabamı aldı. iki üç video yaptı, beni rezil etti ya. Ama ben kendim sürerek tek seferde çıktım yukarıdaki videoda.
Bırak, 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 bırak. Bekle, bekle.
Çıkmaz çıkmaz.
Bekle abi, bir dakika bekle. Boşla. Bekle, arabayı geri gönderme. At kendini geri.
Sağ yap sağ.
Az daha duvara girdik ama. Aşağı gitme reis. Git git aşağı git. Bırakmasın hiç.
Bırakma bırakma.
Eren ileri. Gel geri. Az ileri al, az ileri al. Senin önünde kilit, senin önünde vinç var mı? Ne oldu? Kaldı. Oo. Sen ne yapıyorsun? Adamlar mı batmış? <laughs> Eren. Az bana bak. Buran diyor ki adamlar batmış diyor.
Ceylan gözlüm.
Sen araban yoktu, izliyordun.
Araba makineyiz abi.
<laughs> Niye?
Bu da farklısı değil ki.
Bu dayanacak şimdi yani. Ya biraz da bağlasaydık.
Araba iki beşli aldım abi.
Sen şu arabayı sokmasaydın şuraya. Çık.
Bu arabanın önünde malzemeler var bak.
Direksiyonu saç. Hop bekle.
Hop az bekle bekle hop. Bekle. Devam et.
Eren mapanın bir tanesini alırım ha.
Aşağı gidiyor araba.
He?
Tamam. Sök onu bir.
Onur az ileri al arabayı yukarı.
Eren gel.
Yok.
Onu şey, Eren.
Eren az ileri vur.
Eren kalktın mı durma, hızlı gel.
Hop.
Hop taşa vuracak.
Sağ yap. Eren bırak arabayı sağ yap at aşağıya. Arabayı sağ yap at aşağıya. Karşı gelemez. Sağ yap at aşağıya.
Az ileri al, az ileri.
Tamam.
Sağ yap arabayı tamam. Atsın aşağıya araba.
Taşa gelmez, taşa gelmez, yürü.
Bırak atsın araba aşağı kendini. Tamam git git git.
Al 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 al.
Tank dönüşü yap.
Tamam git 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 git.
Tamam topla arabayı gel yukarı.
<laughs>
Yine ben gittim ama.
R iki üç yap.
Eren geri gel üç at.
Bir baksın be.
İki ile kalk üç at Eren.
Al.
Tamam. Tamam yeter, nereye geçiyorsun oğlum? Çantaya
<laughs> üç nasıl gitmiyor üç? Azma bak. Bu hışımla nasıl geri atıyor arabayı direkt.
Üçten geriye.
<laughs> Keşif verme işi yok. Geliyor mu? Al. O taş kambalak bütün hepsine gidiyor. <laughs>
Bekayına battı. <laughs> Çaktırmadan, çaktırmadan battı Beka.
Çağlar abi. Arkadaşa yardımcı olur musunuz? Biri de orada bakacak.
Evet, alıştı. Ama gördün mü, alıştı.
Ama hemen geriye de <laughs> yani.
<laughs> Eren! <laughs> Bu az bana bak.
Spiker amca bir kere de ben bakabilir miyim?
Bu çocuğu siz niye alıştırdınız offroad'a?
Vallahi bilmiyorum ki ya arkadaş.
Düşme. <laughs> Düşme Eren'im, düşme.
Ama gene kelle dedi bize.
<laughs>
Ne dedi bize?
Ben arabamı offroad'a vurmam. Ben onu yapmam. Ben bunu yapmam.
He, araba yaptırmaya
Zehir aldı.
Zehir aldı.
durumum yok.
<laughs>
Yok ben kellağın arabamı vurmam.
He.
Yok akis kırarım. Ne oldu şimdi?
Öyle.
Bekle bekle.
Eren ne oldu?
Suyum bitti abi. Bekay'ı çekelim.
Buranın dördü var. Bak.
üç dört mü?
Yok. iki üç dört.
<laughs> iki üç dört.
Geri geri gel, Bekay'ı alalım.
Adamı dök herhalde.
Ne bu? Ne oldu bu araba?
Şey ya, suyu bitti, su koydum.
Yok ben geriden vurmadım. Yok ben hızımı alamadım.
Bakayım dedim, ağır ağır şey yapayım dedim. Batırdı ama.
Adam seni kurtarmaya geliyor.
Gelir abi herif adam.
<laughs> Geride bir, geride bir iki vites olsa onları da atacak.
Gel ya. Tamam gel gel.
<laughs>
Geride bir iki vites olsa.
Gerini bir iki yapacağım şimdi. Ya Allah'tan arabam conta yaktı yani.
Ha şimdi biz de acımızı ölüyük abi. Oradan var su aldı, aşağıdan gel.
Bu kadar kadar.
Zaten araba kullanamıyor.
Biri conta, biri conta.
<laughs> Bırak arabayı burada. Sana dedim ki et dedim arabada dedim. Arabada döküldü mü o arka koltuğunda?
Allah'ın ediyorum şu sesi de.
Bana su, etin yağı sağa döküldü.
Ne olmuş buna?
Batmış. Sen buralara nereden geldin? <laughs> Ne kadar da tatlı, ne kadar da.
Bunu ters bağla bence. He tamam al.
Az bir şey alsam oynamaz mı?
Tamam alır öyle gene.
Sağ tarafa bağlasınlar, sağ tarafa.
Sağa bağladı. Frene bas. Boşa al arabayı, el frenini indir.
Tamam dur. Dur tamam dur.
Kerim abi öyle olduğunu bilseydi geri atardık.
Sen niye moralin bozuluyor hemen batınca?
Kim ağrıyor ya?
Kaçlık dişin ağrıyor? Kırklık mı?
Şimdi bir şey diyeceğim getirdi.
Aç bakayım dişin kaç yaşındasın?
Çıktı mı araba onun?
Bekle çıkmadı daha.
Kanat aldı mı?
Salat aldı. Açacak mı?
Oo. Eren al.
Sen var ya geri git geri. Yemeği yiyelim biz.
Perişan ettin ya.
Kanalı beğenmeyi, yorum yapmayı, ayrıyeten kanala abone olmayı unutmayın. Çotanak Offroad olarak hepinize görüşmek üzere.